Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bursların kesilmemesi için not barajı var ama her vakfın, derneğin farklı farklı. Kısa bir toparlamak istiyorum. Bir de yaz okulunda bu başarısızlık nedeniyle burs kesilmesine bir çözüm, çare bulabilir miyiz? Bir toparlayalım bu videoda. Şimdi arkadaşlar, Haziran ayının ödemesini mezun olan arkadaşlar son defa almış olacaklar. Okul bitmese, uzasa bile okulun normal öğrenim süresi kadar burs verildir. Kredi de aynı şekilde. Dolayısıyla Haziran ayında bu sonlanır. Başarısızlık nedeniyle bursunuz kesilecekse eğer o Ekim ayına kadar devam eder. Ekim'de sonlanır. Eğer yaz okulunda bu başarısız dersleri ortalamasını yükselterek yıl sonu ortalamanızı 2.00'ın üzerine çekmeyi başarırsanız, yani bu Ekim ayı YÖKSİS kayıtlarına yetişirse KYK bursunuz devam eder. Bu arada YÖK destek bursunun 12 ay boyunca ödendiğini söylemiştik ama onun devam edebilmesi için başarı şartı 2,5. KYK bursunun 2, KYK kredisinin bir önemi yok notla ya da başarıyla. O normal öğrenim süresi kadar ödenir zaten. VGM bursu için yıl sonu not ortalamanızın 2 olması gerekiyor. Biliyorsunuz bu bursu liseliler 9 ay, üniversiteliler 8 ay alıyor. TEV bursunun da not ortalaması 2.20 olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer başarısız dersiniz yoksa, 3 derse kadar başarısız dersiniz varsa yıl sonu ortalamanızın da 2.50 olması gerekiyor. Biliyorsunuz TEV bursu da 9 ay süreyle ödeniyordu. Yaz okulunu farklı okullardan da alabiliyordunuz. Ücretini ödeyerek alabiliyordunuz. Bununla ilgili videolarımıza göz atabilirsiniz. Okullarınızın akademik takvimini inceleyerek de zaman planlaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça karşınıza çıkacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.